Arkadaşlar, Antep fıstığında tek göz aşısıyla ilgili bazı konularda size birkaç tane açıklama gereği duydum. Öncelikle şu gözü alırken aldığımız anacın cumalarına çok dikkat edin. İri cumalı, fıstıklarını seyretmeyen anaçlardan almanızı tavsiye ediyorum. Bunu saklama koşulu bir gündür. İkindi vakti aldığınız gözleri ertesi gün ikindi vaktine kadar aşı yapmanızı öneririm. Bu gözleri alırken şu alttan 1, 2, 3 şu gözleri indiriyorsunuz. Gözler zayıftır. Bunların tutma olasılığı düşük olur. Ondan sonra şu uç tarafından gene 1 veya 2, 3 neyse taze olan gözler de almıyorsunuz. Biraz beri getireceğim. Şu gözü alırken öz taraftan en az 1 santim olmak şartı ile gözü şu şekilde alıyorsunuz. Alıyorsunuz. Şu gözü şöyle biraz gerdirdiğiniz zaman şu tomurcuk dediğimiz kısım çok düzgün bir şekilde çıkar. Ondan sonra anaca getirdiğiniz zaman burada çok dikkat edeceğimiz şey, üst tarafta önemi yok ama altı çizgiyi çizdiğimizde alta değdirmemeye çalışıyoruz. Ondan sonra şu şekilde kaldırıp gözümüzü yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi bağlamaya da üstten başlıyorsunuz. Şu şekilde sıkı bağlayın. Çünkü yaralı yer kalmayacak şekilde düzgün bir şekilde bağlıyoruz. Evet arkadaşlar. Şu ağacı temizlediğiniz zaman şu en üstte nefes dalı dediğimiz dalı bıraktığınızda onun ucunu kesin ki burada uyuyan gözlerin uyanmasını hızlandıralım. Teşekkür ederim.